Bayanlar, bugün Gözde Bayan Kuaförü'nde tekrar kaş kontörü çalışmamızı
Şöyle yapabilirsin.
yapacağız.
Evet.
Hafize Hanım'ın kaş kontörü çalışması olacak. Hafize Hanım'ın kaşlarını çizdik yüzüne yakışan bir şekilde.
Sana güvenin.
Şu anda gördüğünüz gibi modeli belli.
Uyuşturduk.
Uyuşturduk.
Onu kendine göre daha resimleri atmıştık. Hiç olmayan halini. Şimdi çekmeye başlayacağız çekmeye. Konuş kuzum.
Şu an kaş kontörü çalışmamıza başlamış bulunmaktayız.
Hiç acımayacak hayatım, emin olabilirsin. Buraları çok boştu. İçlerine, kaş gövdesine göre çalışma yapıyoruz. Uçlarına doğru hiç yoktu. Onlara göre ayak uydurmaya çalışıyorum. Hafize Hanım, mutlu edeceğim inşallah.
Evet, inşallah hep birlikte.
Evet, şu an acı duyuyor muyuz?
Yok. Duymuyorum.
Gerçek söyleyin.
Yok, gerçek söylüyorum. Yani çok az o da yani her insanın dayanabileceği kadar.
Yani evet. Yani ben biraz daha vicdan olduğu için aşırı yüklenmiyorum. Tahriş etmeden, müşteriye acı çektirmeden çok da güzel olacağına inanıyorum. Pınar Hanım, anlatın. Nasıl geldiniz bize?
Mustafa Can, Mustafa değil mi Hafize abla?
Hı hı.
Efendim?
Sorabilirsin Hafize Hanım'a nasıl geldiğini.
Ne söylemiş? Şu an meşgul de. Hafize abla,
Şu an bak yok olduğunu
Efendim.
Necip abi bir iğne söylemiş sana.
görelim.
Prepar mıydı?
Çok fazla tutmamış, görüyor musun?
Hay Hibor mu şu şeyin?
Hiç yok buralar.
Hibor.
Hibor eczanedeydi.
Buraya özellikle bu kadarcık
Eczanede Hibor.
Bir tane getirtmiştim.
şuralarda.
Hibor var ben. Hafize abla Hibor diyor. Hibor da eczanede.
Evet, Hibor getirttirdim bir tane eczanede.
Bir tane eczanedeymiş. Hibor'muş evet.
Eğer birkaç gün önce dediyse o eğer bugün falan bir şeylerden bahsediyordu. Prepar falan diyordu. Onu Mustafa biliyordur.
Zaten prepar değil, onu biliyorsundur sen. O Hibor'u söylemiş birkaç gün önce. O.
Aha, Hibor onu bilmiyorum.
Tamam mı?
Halil Usta'nın eşinin nesiymiş Hafize abla.
Kimin?
Halil Usta'nın eşine.
Evet o.
Tamam oymuş İbo. Tamam ben ondan sonra. Ebru Gündeş kaşı gibi olacak.
Sorabilirsin. Evet, Hafize Hanım Ebru Gündeş kaşından istiyor inşallah. Benzetme yapıyoruz. Pınar Hanım, nasıl geldiniz buraya? Anlatabilirsiniz.
Nasıl geldik?
Kaş aldırmaya gelmiştiniz sanırım. Kararınızı nasıl verdiniz?
Aslında bir gün gelmiştim de ben hani kaş almaya gelmiştim ya. Onu tabii bayan da gördüm. Bir de söylüyordun hani. Ondan sonra Hafize abla da bir gün baktım şeye bakıyor.
Hı hı.
Bilgisayarda kaşlara bakıyor. Hani yaptıralım şöyle, o da düşünüyordu zaten.
Hı hı.
Hani ben de kaş almaya gelecektim ya, beraber gidelim falan.
Evet. Tam bir tesadüf oldu.
Aynen.
Ve de ilk defa yani çok fazla hiç şey yapmadan.
Acımadan, kanamadan.
Hayır, hayır, o anlamda değil. Yani aynen öyle.
Güven değil mi?
Yani
Tereddüt etmedi çok
Evet,
tereddüt
fazla.
işte benim
etmeden çok çabuk karar verdim. Normalde bu kadar kararlı değilimdir yani.
aradığım özellik de bu. Bakın şimdi nasıl bir doğallık var. Gördünüz.
Evet.
Çünkü hiç korkmadan gelip oturmanız benim için büyük bir şans.
Necla abla bir de hani böyle güven veriyor değil mi? Hani
Evet
Evet.
konuşuyor.
yani ikna ediyor ve de güven veriyor yani.
Ama yalan söylemiyorum değil mi?
Hı hı, evet.
Gerçek. Allah da bana daha çok veriyor. Onları mutlu ediyorum.
Hı hı.
Bir de ben de mutlu oluyorum. Bu şeyi güzel yapmak, insanları mutlu etmek.
Aynen. Ya bir de sıcakkanlı olduğunuzdan dolayı herhalde.
Ben evet. Ben doğal yıllardır böyle iç içe seviyorum insanları. Güzel iş olunca da daha bir hoşuma gidiyor.
Yani evet.
Ben kötü yapsam benim zararım. Senin canını acıtmadım ama hiç acımadı gerçekten.
Yok yok hiç acımadı.
Hafize abla dayanıklı.
Ama inan acıtmadı.
Bugün fotoğraflara baktık hep Hafize abla şeydi değil mi? Böyle kanamış, tahriş
Evet, evet.
İşte onlar benim videolar değil.
olmuş.
Kanayanlardan ben de korkmuştum.
Yok yok ben şey genel baktım da.
Hı hı. Bak hiçbir tahriş etmiyorum ve kaşları sıfırlamıyorum.
Hı hı.
Genelde o zevkler bizim anlaştığımız için. Harika bir şey çıktı ortaya.
Efendim?
Ben bunu çizmeden de yapayım bir daha şeyini.
Efendim?
Böyle çünkü çizmeden daha güzel oluyor.
Emine abinin Hafize ablayı bekliyorum Salih abi.
Şu an birinci kaşımız bitti. İkinci kaşımız çekiminde tekrar görüşmek üzere.
Yani bir saat herhalde. Yani pek de yarım saat evet.
Hafize Hanım bir bakalım.
Tamam.
Bitirme. Bir bakalım, bir bakalım.
Bir
Bir açalım gözümüzü.
bilmiyorum. Bekle şimdi bir dakika vereyim 2 dakika. Hafize abla Salih abi aradı.
Birazcık daha.